Hikaye, büyülü ve ışıltılı renkli çiçeklerin ve muhteşem ağaçların bulunduğu bir krallıkta geçmektedir. Bu krallıkta güçlü ve adil bir prens yaşarmış. Adı Rüzgar Prensi'ydi. Rüzgar Prensi, krallığında barış ve huzurun hakim olduğu bir dönemde büyüdü. Zeki ve cesurdu, ancak en çok onu diğerlerinden ayıran şey, rüzgarla konuşabilme yeteneğiydi. Bir gün, krallığın sınırları dışında karanlık bir güç belirdi. Kötü bir büyücü, krallığı ele geçirmek ve halkı esir almak istiyordu. Rüzgar Prensi hemen harekete geçti. Rüzgarın hışmını ve doğanın gücünü kullanarak, kötü büyücü ile mücadeleye girişti. Zorlu bir savaşın ardından Rüzgar Prensi kötü büyücüyü mağlup etti ve krallığı kurtardı. Ancak, zaferin ardından alçak gönüllülükle krallığına döndü ve halkına teşekkür etti. Krallığına barış ve refah getiren Rüzgar Prensi, halkının sevgisiyle dolup taşan bir lider oldu. Rüzgar Prensi, krallığına hükmetmekle kalmayıp, aynı zamanda doğayı koruma ve dengede tutma misyonunu da üstlendi. Rüzgarı dinledi, ağaçları sevdi, kuşlarla konuştu. Krallığı, doğayla uyum içinde yaşayan bir cennet haline geldi. Rüzgar Prensi, cesareti, bilgeliği ve sevgisiyle herkesin kalbinde kahraman bir lider olarak kalacaktı.